İskenderun'da bir vatandaş açık bırakılan rögar kapağının içine aracıyla düştü. Gündüz Sanayi Sitesi Dumlupınar Mahallesi İskenderun Devlet Hastanesi acil servisinin yoğun olarak kullandığı yol güzergahında açık duran rögar kapağının içine düşen sürücü isyan etti.
Ne yaptın sen? Buraya mı düştün?
Aracın ciddi zarar gördüğünü dile getiren Sinan Akkaya, "Burası açık olur mu? Maalesef kimsenin umrunda değiliz. Aracımın ciddi masrafı var. Bunu kim karşılayacak?" dedi.
Buyurun. Hatsu'nun şey, benim masrafımı kim karşılayacak? Benim kartel gitmiş. Yani arabamda dünya kadar zararım var.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Arabaya bak.
Hop!
Kaldırsın şimdi. Kaldır, tam kaldır.
Hatsu'nun yaptığı hizmetten dolayı Hatsu'ya çok büyük teşekkür ediyoruz. Gerçekten de güzel bir hizmet yapmış. Kapak yerinden çıkmış. dört, günde üç dört arabanın düştüğü bir yer burası.
Sanayi esnafı ise rögar kapağının sürekli açıldığını ve defalarca kez ilgili yerleri aramalarına rağmen kimsenin çözüm bulamadığını belirttiler.